Yürü, bu yol şeref zafer yolu. Karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı. Durma yürü, haydi ileri. Yürü, bu yol şeref zafer yolu. Karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı. Durma yürü, haydi ileri. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Durma yürü.
Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi, tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu hasret bizim.
Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar.